Benim konuştuğum kaynaklar çok aleni bir şekilde şunu söylüyorlar. Kabul ediyordu diyorlar Sinan Ateş cinayetini. Yani Sinan Ateş cinayetini de Doğukan Çep'i kendisinin bulduğunu, ayarladığını ve gönderdiğini kabul ediyordu diyorlar. Yani söylemiş. Biz ben yaptım, ben ayarladım demiş yani. Daha ötesini şöyle anlatıyor. Ne kadar inanılır, ne kadar inanılmaz, ne kadar şey yapılır. O kaynaklar da inanıp inanmamak arasında tereddütlü ama şunu söylüyor. Bu yaralama üzerine kurulmuş bir organizasyondu. Doğukan Çep'i bunun için ayarladım. Gönderdik, gitti ama Eray Özyağcı öldürdü. Bu aslında bir yaralama, bacaklarından vurma şeklinde gerçekleşik bir organizasyon. Ama baktığımızda hem cinayet anına baktığımızda hem bu cinayetin organizasyonunun büyüklüğüne baktığımızda işte polisler tarafından tetikçinin götürülmesi, İstanbul'dan bir ekibin ayarlanması, motosiklet kaçış güzergahı, kaçıracak kişilerin şeyleri, hazırlıkları, saklanacak çiftlik oradan, yani o bütün bunlara baktığımızda bunun basit bir yaralama organizasyonu olduğuna ben inanmıyorum. Ama kendisinin iddiası öyleymiş. Yani öyle organize ettiğini, bir yaralama olduğu konusunda şey var.